Hello everybody, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay and I hope there is no problem. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz after ve before. Arkadaşlar, öğrencilerim genelde ve çoğunlukla öğrencilerin, sadece benim öğrenciler değil görebildiğim kadarıyla before'u ve after ve bilhassa after'ı çok yanlış kullanıyorlar. Türkçedeki sonra şeklinde, after sonra, before önce demek ya, after kelimesini Türkçedeki gibi kullanıyorlar. Yani şimdi örneğe bakalım. Bakın, Hasan watched a documentary. Hasan bir belgesel izledi. Sonra he had done homework last night. Geçen gece ödevini yaptı. Öğrencilerim bu şekilde kullanıyor. Yani buradaki sonra Türkçedeki bir olay oldu. Ondan sonra şunu yaparım. Bir olay olur. Ondan sonra şunu yaparım anlamında değil. After arkadaşlar kendinden sonraki cümleye bağlıdır. Yani before da aynı. After he had done homework last night, dün gece ödevini bitirdikten sonra, ödevini yaptıktan sonra Hasan bir belgesel izledi. Yani bakın anlam verdiği cümle, bağlı olduğu cümle kendinden sonra gelen cümle. Aynı cümleye şurada da bakalım. After, yani başa da gelebilir, sonra da önemli olan hangi cümlenin başına geldiği arkadaşlar. After he had done homework last night, geçen gece, dün gece ödevini yaptıktan sonra Hasan watched a documentary, bir belgesel izledi. We often go to the playground after the classes finish. Dersler bittikten sonra oyun bahçesine, oyun parkına gideriz sık sık. Gördüğünüz gibi dersler bittikten sonra, yani sonra dersler biter değil arkadaşlar. Onu birazdan söyleyeceğim. People will live on Mars after the scientists built a base there. Bilim insanları orada bir üs kurduktan sonra insanlar Mars'ta yaşayacaklar. Evet ama öğrencilerimizin kullandığı şekildeki sonra şöyle olur, böyle, böyle olur şeklinde kuracaksak arkadaşlar oralarda şunlar kullanılır. After that, then, next, later. İsterseniz bir kısa bir paragraf yazdım bunlarla hepsinin kullanımıyla ilgili. Bakalım. First, önce I get up at 7 o'clock. Saat 7'de kalkarım. Then, sonra I wash my hands and face. Ellerimi ve yüzümü yıkarım. Yani burada şu şekilde değil. After I, sonra ellerimi yüzümü yıkarım olmaz arkadaşlar. Yani bu after ile before bu şekilde kullanılmaz. Bizim dediğimiz sonra şunu yaparım, sonra şuraya giderim, sonra şu şu olur anlamındaki after değil. O then, şurada söylediğim gibi after that, then, next, later. Devam edelim.
Next, sonra ya da daha sonra I have breakfast with my family. Ailemle kahvaltı yaparım. After that, bundan sonra I go to school on foot. Okula yayan giderim. After that, bundan sonra, yani sadece after değil, after that kullanırız. Later, daha sonra I meet my friends in the school garden. Okul bahçesinde, garden şuradan. Okul bahçesinde arkadaşlarımla buluşurum. Finally, son olarak our classes start, derslerimiz başlar and our teacher come to the classroom. Öğretmenimiz sınıfa gelir. Come in dersek sınıfa girer olur. Gördüğünüz gibi after tamamen farklı arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Can'den sonraki gelen cümleye bağlı bir kelime after. Before ise yine after gibi can'den sonraki cümleye bağlı ve önce demek. Tersini kullanmıyoruz yani. Before Hasan watched a documentary, Hasan bir belgesel izlemeden önce he had done homework last night. Dün gece ödevini yapmıştı. İzlemeden önce yapmıştı. Önce yaptı sonra izledi şeklinde değil. Yani o anlam değil. Bu cümleye bağlıyoruz arkadaşlar. Merve always reads 20 pages before she sleeps. Merve uyumadan önce devamlı 20 sayfa okur. We should wash our hands before we eat something. Bir şey yemeden önce ellerimizi yıkamalıyız. Before gördüğünüz gibi after'a benzer ve ama tabi anlamı önce anlamında ve kendinden sonraki cümleye bağlı. Ona anlam veriyor. Before the end of April, Nisan'ın sonundan önce I have to finish my project. Projemi bitirmeliyim. Bitirmek zorundayım. Son örneğimiz European countries, Avrupa ülkeleri divided into two parts before the Second World War. Avrupa ülkeleri İkinci Dünya Savaşı'ndan önce iki parçaya ayrıldılar. İki parçaya bölündüler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi before ile after bu şekilde. Siz de örnekler yapın. Dediğim gibi aramızda öğrencilerimiz varsa bilhassa dikkat etsinler. 7'ler, 8'ler, 9'lar. Ben çok öğrencilere bunu anlatıyorum. After kesinlikle Türkçedeki gibi sonra şunu yaparım, sonra bunu yaparım şeklinde kullanmayın diye. Bu örneklerden umarım anlaşılmıştır. Kısa bir videomuz oldu. Tekrar eder, kendinize örnekler yaparsanız umarım faydalı olur. See you later.